Merhaba değerli izleyenlerimiz. Yine harika bir portföyle sizlerle beraberiz. Gerçekten bu portföyü anlatmaya kelimelerimiz biraz tükeniyor. Şu an Anıl kardeşim size çok güzel bir şekilde deniz manzarasını çekiyor. Altınkum deniz manzarası ve aynı zamanda olduğu gibi etrafımız yeşillik, park, bahçe, alan ve şu an şehir manzarasına da sahibiz. Hemen Altınkum plajına 600-700 metre mesafedeyiz. Amerikan Kültür Koleji ve Yeşilkent yoluna çıkan İnönü Bulvarı'na da çok yakın bir konumdayız. Yani buradan yürüyerek hem şehir merkezine hem Altınkum'a hem de istediğiniz bölgelere ulaşabilirsiniz. Terasımız çok güzel, çok büyük bir terasa sahibiz. Aynı zamanda kilerimiz de var terasta. Ve bu terastaki kilerimizde şu an bu kalorifer petek tesisatının halihazırda çalışan motoru mevcut. Yine de yanlarında ekstra eşyalarınızı koyabileceğiniz yerlerimiz var. Şu an salon mutfak kısmındayız. Yerlerimiz parke, duvar boyalarımız yapılmış. Olduğu gibi yüksekliği çok güzel. Spot aydınlatmalar ve led aydınlatmalarla da burası aydınlanıyor. Televizyon uydu ünitesi yerimiz burada ve çeşitli yerlerde de prizlerimiz mevcut. Burayı ayrı mutfak olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü burayı ayırmak çok basit. Zaten salondan kısmi bağımsız gibi duruyor. Yanımızda L şeklinde çok büyük vakumlu dolaplara sahip olan mutfağımız değerli izleyenler. Orge marka görmüş olduğumuz her türlü vakuma sahiptir. Yine çekmecelerimiz de vakumlu olarak tasarlanmış. Dolap kapaklarımız da aynı şekilde. Burada yeni nesil büyük bir buzdolabı yerimiz var. Aşağı katta çamaşır makinesi yerimiz var. Fakat buraya da siz çamaşır ve bulaşık makinesi yerleri koyabilirsiniz. Fırın yerimiz de burada mevcut. Buradan geçerken bu katta kullanabileceğiniz WC lavabomuz var. Ana WC banyomuz da aşağı tarafta. Odalarımız parke, hol ve merdivenlerden inerken buralar fayans kullanılmış. Ve hemen burada merdivenlerden inerken ışık ve ses için, hava için bırakılmış bir pencere mevcut değerli izleyenler. Merdiven genişliğimiz çok güzel. Bu dubleks için çok ferah bir merdiven. Gördüğünüz gibi hol kısmımız da yine bir o kadar harika. Görmüş olduğunuz gibi hol kısmımız gerçekten çok güzel. Uzun, ince, böyle geniş kullanabileceğiniz bir hol alana sahibiz. Dubleksimiz asansörlü. Şu an bu çelik kapıyı görüyorsunuz. Çok güzel bir çelik kapımız var değerli izleyenler. Asansörümüz hemen karşı tarafta aktif ve faal bir şekilde çalışmaktadır. Zaten ikinci kattayız. Asansöre de pek ihtiyaç duymuyoruz açıkçası. Girdiğimizde hemen sağ tarafta WC lavabo banyo alanımız var. Burası bizim ana banyomuz. Havalandırması, gömme rezervuarlı klozet, Hilton dolap. Bu çok güzel bir şekilde ayrılmış. Yerlerimiz ve duvarlarımız fayans. İçeride bir kişi rahatlıkla duş alabiliyor. Ve burada yine banyoyu da ısıtan çok güzel bir peteğimiz var. Hemen kapımızın arkasında ise vestiyer, portmanto alanlarımız mevcut. Bunu böyle açtığımız zaman portmantolarınızı koyabiliyorsunuz. Çekmecelere gerekli ihtiyaçlarınız. Ve burada da ayakkabılarınız için raflı sistemlerimiz mevcut. Hemen sol tarafımıza geçtiğimizde harika bir oda.
Burada komple camla yapılmış ve dışa doğru açılan bir penceremiz var. Buradan hem sitenin bahçesi hem diğer taraflar, şehir manzaramız, deniz manzaramız aynı şekilde devam etmekte. Yani yattığımız yerden Altınkum deniz manzarasına sahip olabiliyoruz. Ve burada da bir tane uydu ünitesi televizyon için yerimiz bırakılmış. İkinci odaya geçtiğimizde burada da bir adet Fransız balkonumuz var. Bu Fransız balkondan da yine tüm manzaralara hakimiz. Yine burada peteğimiz mevcut. Televizyon uydu ünitesi yerlerimiz ayrılmış. Klima için zaten daha önce kullanmışlar. Üçüncü odaya geçerken burada çok büyük teras gibi bir balkonumuz var. Aynı zamanda bizim bu sağ tarafımız da açık olduğu için oraya da bir Fransız balkon koyulmuş. Hem oradan hem buradan siz çok rahat bir şekilde bu iki tarafı açtığınız zaman da çok güzel esiyor. Burada klimaya bile gerek kalmaz. Bu odamızın balkon kısmına geçtiğimizde ise harika, çok güzel, geniş bir balkon. Buradan yine deniz manzarası, havuz, sitenin bahçesi, etraftaki yeşil alanlar çok güzel bir şekilde görünmekte. Şu an aşırı bir rüzgar var. Anıl kardeşim çok zorlanıyor. Onu hemen içeri davet etmek istiyorum. Son olarak merdiven altı kilerimizi de tanıttıktan sonra videomuzu bitireceğiz. Burada bir adet de Vestel marka termofonumuz var. Yine buraya siz çamaşır makinesi koyabiliyorsunuz. Bu dubleksimizin fiyatına gelecek olursak 3.950.000 TL'den pazarlığımız mevcut. Altınkum şehir merkezi, Yeşilkent her yere yakın bir konumdayız. Tepe konumdayız. Çok güzel esiyor burası. Manzaramız da güzel, havuzumuz da var, asansörümüz de var. Elit bir site, rezidans. 3.950.000 bence normal değerli izleyenler. Şu anki fiyatlara bakılırsa. Siz de aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri aramayı unutmayın. Kanalımıza abone olup beğenelim, bildirimleri açalım. Sizler için her gün bir portföy yüklüyoruz. Siz de belki kendinize uygun portföyü bulursunuz. İyi günler.